Küçük gözlüm, küçük gözlü güzel kızım benim, küçük gözlü yavrum benim. Oy yesin ablası onu. Küçük gözlüm, küçük gözlüm. Bebeğim gelmiş. Gel oğlum. Gelsin, Grim gelsin. Gel bebeğim gel. Gelsin gelsin. Gelsin. Oy bebeğim, bebeğim gelsin, bebeğim gelsin, gelsin. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel bebeğim gel. Benim oğlum. Grim benim. Şurayı da bırakalım. Öbür bebeklerimiz de gelince yesin. Hadi bakalım kıtır kıtır yesinler. Kıtır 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 kıtır. Bebeklerim nerede nerede nerede? Gelsin gelsin. Gel bebeğim sen burada ye. Gel kuzum sen de buraya gel. Hah, hadi bakalım. Kıtır kıtır yesin benim beyazlılarım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Oy bebeklerim benim bebeklerim. Tatlılarım.